Merhaba arkadaşlar, Etkin Tercih T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Kübra Hoca. Bugün sizlerle birlikte Dünya Gücü Osmanlı Devleti'ni inceleyeceğiz. Şimdi ilk konumuz olarak e, Fatih dönemine bakacağız ve Fatih'in İstanbul'u fethiyle başlıyoruz. İstanbul'un fethinin nedenlerine bakacağız. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü sağlamak istemesi. Çünkü Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozuyordu. Anadolu'yla Rumeli toprakları üzerinde birleşimi engelleyen İstanbul vardı. Yani Bizans vardı. Kara ve deniz ticaretine hakim olarak önemli bir iktisadi kazanç elde etme isteği. Çünkü İstanbul bu dönemde en önemli yolların, ticari yolların, gelir getiren yolların üzerinde ve merkezi konumundaydı diyoruz. Bizans'ın hem Avrupalıları hem Osmanlı şehzadelerini hem de beylikleri Osmanlı'ya karşı kışkırtarak Osmanlı'nın e, iç işlerinde karışıklık çıkmasını sağlıyordu. Bizans'ın fethini müjdeleyen Peygamber Efendimizin hadisi şerifi vardı. Ee, Hazreti Muhammed'in hadisi şerifine göre onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden ordu ne güzel ordu diyordu. Bundan sebep e, fetih hazırlıkları başlayacak. Fetih hazırlıklarının iki aşaması var. Biri Osmanlı kısmı, diğeri e, Bizans kısmı. Osmanlı kısmından değerlendirecek olursak, Avrupa'dan Bizans'a gelecek yardımları önlemek amacıyla Venedik dönemin en güçlü deniz e, devletlerinden birisiydi Venedik. Macar, Balkanların kilit konumunda, e, Avrupa'nın, e, Doğu Avrupa'nın e, orta kısmında bulunan Macar, Sırplar ve Bosnalılarla bir antlaşma yapıldı. E, Mora ve Arnavutluğa kuvvetler gönderildi. Karadeniz'i geçişi e, engellemek amacıyla Rumeli Hisarı'nı yaptırmıştı. Rumeli Hisarı Anadolu Hisarı'nın tam karşısında yer alır ki e, Anadolu Hisarı'nı da Yıldırım Bayezid yaptırmıştı. Güzelce Hisar olarak bildiğimiz. Rumeli Hisarı'nın diğer adı Boğaz Kesen olarak bilinir. Bunu da unutmayın.
dört yüz parçalık donanma hazırlattı ki bu donanmalar küçük kadırga donanmalarıydı. Buraya da dikkat edelim. Şahi adı verilen bir top dökülmüştür ki bu top surları yıkabilecek güçte olacak. Silivri ve Vize kaleleri yaptırılmıştır ki Silivri ve Vize kaleleri İstanbul'a giriş çıkışı kontrol etmek için yapıldı ve Fatih buraya akıncıları yerleştirmiştir diyoruz. Ee, Fatih Sultan Mehmet bu hazırlıkları yaparken Bizans da kendi hazırlıklarına başlamıştı. Avrupa'ya Haçlı Seferi çağrısı yapmıştır. Surları tamir ettirmiştir. Grejuva adıyla Rum ateşini dökmüştür ki bu ateş suda bile yanan ateştir. Bizans'ın ünlü ateşidir. E, Haliç'i zincirlemiştir diyoruz. Ve İstanbul, e, İstanbul'un fethi yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte tamamlanmıştır. Kara ve deniz savaşları olarak iki aşamada e, savaş gerçekleşti ve bunun sonucunda ikinci Mehmet İstanbul'u fethetti. Halka din ve vicdan özgürlüğü tanımıştır. Ayasofya'da toplayan insanları, topladığı insanlara dininizde, dilinizde, vicdanınızda özgürsünüz diyerek özgürlük tanımıştır. Hatta burada bir e, Bizans devlet adamı olan, veziri olan Notaras'ın tarihi bir sözü var. Ee, İstanbul'da kardinal külahı görmektense Osmanlı sarığını görmeyi tercih ederim demişti. Çünkü Osmanlı Devleti hoşgörü ve adaletle hükmetmişti. Bunu biliyorlardı. Ee, aynı zamanda üçün, dördüncü Haçlı Seferi'yle gelen Latinler İstanbul'u talan etmişlerdi. Bundan dolayı Latinlerdense, yani Haçlıların gelmesindense Osmanlı'nın gelmesini e, tercih etmişlerdi. Fethin Türk tarihi ve dünya tarihi açısından olmak üzere iki sonucu vardır. Türk tarihi açısından baktığımızda ikinci Mehmet'e Fatih unvanı verilmiştir. E, bu dönemden itibaren artık ikinci Mehmet'e Fatih Sultan Mehmet adı verilecek. Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bütünlük sağlanmıştır. Artık e, arada geçişi engelleyen bir Bizans olmayacak. İstanbul Osmanlı'nın yeni başkenti olmuştur. Ee, yükselme dönemi başlamıştır. Kuruluş dönemi bitti. Artık Osmanlı Devleti yükseliş dönemine geçmiştir. İpek yolu ve e, diğer deniz yolları, İstanbul üzerinden geçen deniz yolları Osmanlı hakimiyetine girerek Osmanlı ekonomisini zenginleştirmiştir. Dünya tarihi açısından sonuçlarını değerlendirdiğimizde bir çağ kapandı, bir çağ başladı. Orta çağ kapandı, yeni çağ başladı. Tabii bu bizim Türk tarihimize göre yeni çağın başla, başlangıcını Avrupalılar Rönesans olarak belirler. Ticaret yollarının Osmanlı Devleti'nin denetimine girmesiyle birlikte Avrupalılar yeni yollar, yeni yurtlar bulmak amacıyla coğrafi keşifleri başlatmışlardır diyoruz. Bizanslı bilim adamları Osmanlı'dan korkup kaçıp Roma'ya gidecekler ve Roma'ya giden Bizanslı bilim adamları ve orada bulunan bilim adamlarının birleşmesiyle birlikte Avrupa'da yeniden doğuş anlamına gelen akılda, bilimde, sanatta, edebiyatta, mimaride yenilik başlaması, skolastik düşüncenin yavaş yavaş sona ermesini başlatan Rönesans dönemi başlayacak. Feodalite yıkılış sürecine girmiştir. Tasfiye sürecine girmiştir. Feodalite neydi? Toprak ağalıydı. Toprağa bağlı yönetim şekliydi. Ee, bu e, derebeylikler şatolarda yaşar ve topraklarını surlarla çevirirdi. Bu surların Tanrı tarafından korunduğuna e, söyleyip halkı kandırarak e, yaşıyorlardı ve surların yıkılamayacağını söylüyorlardı. Ama İstanbul'un fethiyle birlikte topların surları yıkılabileceği anlaşılınca e, haliyle feodalite e, zayıflamaya başlayacak. Fatih döneminde Fatih sadece İstanbul'u fethetti ve bitti mi? Hayır. Tabii ki e, Fatih döneminde çok fazla fetih hareketi gerçekleşecek. Örneğin Ege adaları alınmıştır. Bu adalarda Limni, Midilli, Semadirek, Taşoz, İmroz, Eğriboz adaları Osmanlı hakimiyetine girmiştir ve Ege Denizi'ndeki Osmanlı hakimiyeti güçlenmeye başladı. Kırım fethedildi. Bu dönemde Kırım'ın fethedilmesi büyük öneme sahip. Çünkü e, Kırım Karadeniz'e e, açılan kuzey kesimin Karadeniz'e açılan bir kilidi konumundaydı ki Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un kilidi olarak da adlandırdığı Kırım'ı almıştır. Karadeniz böylece bir Türk gölü haline gelmiştir. Aynı zamanda bir detay bilgi verelim. Kırım'ın fethini gerçekleştiren Gedik Ahmet Paşa'dır. Balkanlarda yapılan fetihler. Balkanlarda fetihlere baktığımızda Sırbistan, Arnavutluk, Mora, Eflak, Boğdan, Bosna ve Hersek bölgesi fethedilmiştir. Trabzon bu dönemde e, Trabzon Rum İmparatorluğu'nun yaşadığı, hakimiyet kurduğu Trabzon Rumların elinden alarak Bizans'ı canlandırma hayalini de yok etmiştir. Otlukbeli Savaşı yapıldı. Bir Türk devletiyle yapıldı ki Akkoyunlularda Uzun Hasan ile e, Fatih Sultan Mehmet Otlukbeli Savaşı'nda karşı karşıya gelecekler ve Akkoyunlular yenilerek yıkılış sürecine girecek. Geldik Fatih Sultan Mehmet öldükten sonra oğlu ikinci Bayezid başa geçmiştir. ikinci Bayezid döneminde e, iç gelişmelerden dolayı dış gelişmeler çok fazla e, yapılamayacak. İç gelişmeler neden engelledi? İç gelişmelerden en önemlisi Cem Sultan olayıdır ki ikinci Bayezid'in kardeşi olan Cem Sultan abisine karşı saltanat savaşı verecek. Haliyle isyan etti. İsyanında İlk önce gitti Karamanoğullarına, e, Karamanoğullarından yardım istedi. Karamanoğulları yardım etti fakat ikinci Bayezid Karamanoğullarına tamamen son verdi. Bundan sonra Memlüklere kaçacak ki Memlüklerin desteğini alacak haliyle zaten Memlükler ve e, Osmanlı arasında bir e, sorun vardı. Bu sorunu daha çok tetikleyecek ve savaş yapılacak. Rodos şövalyelerinin eline geçecek Cem Sultan ki Rodos şövalyelerinin eline geçmesiyle birlikte bir iç sorun olan e, Cem Sultan olayı dış sorun haline gelmiştir. Rodos şövalyeleri e, Cem Sultan'ı götürüp Papa'ya teslim edecekler. Papa da ikinci Bayezid'e karşı Cem Sultan'ı kullanmıştır. E, Papa'dan sonra Fransa'nın eline geçip Fransa'nın elinde vefat etmiştir. Şahkulu isyanı çıkacak bir iç gelişme olarak Şahkulu, buradaki Şahkulu e, Şah İran Şahı e, Şah İsmail. Şah İsmail adamlarından birini göndererek Doğu Anadolu bölgesinde büyük bir isyan başlatmıştı ki bu isyanı ikinci Bayezid E, bastıramayacak. Yavuz Sultan Selim de babasına karşı isyan edecek ve e, Şahkulu isyanı bir iç savaşa da aynı zamanda dönüşecek. Baba oğul savaşına dönüşecek ve Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirerek kendisi tahta geçecek ve kendisi Yavuz Sultan Selim döneminde anlatacağız. Yavuz Sultan Selim döneminde Şahkulu isyanı bastırılacak. Dış gelişmelere baktığımızda Cem Sultan'a destek verdiği için Memlüklerle savaş yapılmıştır. Ee, Venedik ile savaş yapılarak İnebahtı, Modon, Koron bölgesi alınmıştır. Karamanoğulları Beyliğine son verilmiştir ki e, Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran Karamanoğulları'dır. E, çünkü kendisini Selçukluların devamı niteliğinde gördüğü için Anadolu hakimiyetini kendisine ait olduğunu belirtmişti. Bunun için çok fazla Osmanlı Devleti ile çekişmeye girse de bu dönemde tamamen son verilmiştir. Lehistan ile bu dönemde bir savaşımız var. Bu savaş sonucunda Kili ve Akkerman bölgeleri Osmanlı topraklarına katılmıştır. İkinci Bayezid öldükten sonra e, tabi ölmeden Yavuz Sultan Selim tahtı ele geçirecek ve tahta geçecek. Tahta geçtikten sonra unutmayın ki sekiz, seksen yılı sekiz yıla sığdıran padişah olarak bilinir. E, doğuda e, muazzam derecede sınırları genişletmiştir. Şahkulu isyanı sonucunda babasını isyan edecek ve başa geçecek ki ilk e, yaptığı siyasi faaliyet olarak Şahkulu isyanını bastırmak olacak. bin beş yüz on dört yılında isyanların kaynağına doğru yönelecek ve İran'a bir sefer düzenleyecek. İran'da bu dönemde Safeviler hakimdi ki Safevilerin başında Şah İsmail vardı. Şah İsmail'le sürekli savaşlar, çekişmeler yaşanacak ki Çaldıran Savaşı sonrasında e, Safeviler e, duraklama dönemine girecekler. Peki neden bu savaş yapıldı? Onu inceleyelim. Şah İsmail Anadolu'ya isyanlar, Anadolu'ya adamlarını göndererek isyanlar çıkartmıştı ve İslam birliğini Şah İsmail'de, Yavuz Sultan Selim'de e, sağlamak istiyorlardı. İslam birliğini kendileri sağlamak istiyorlardı. Sonucunda Çaldıran Savaşı sonucunda ne oldu peki? Safevi tehlikesi Osmanlı için bir tehlike olmaktan çıkmıştır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri Osmanlı'ya katılmıştır. Yalnız bu savaşta biz savaşırken İran bölgesinde e, savaşırken bizi arkadan vuran bir beylik vardı ki bu beyliğimiz E, Dulkadiroğulları olacak. Ee, İran seferini tamamlayan Yavuz Sultan Selim Dulkadiroğullarını ortadan kaldırmak için sefere çıkacak. bin beş yüz on beş yılında Turna Dağı Savaşı yapılacak. Turna Dağı Savaşı'nın sebebini söyledik. Şah İsmail'e Dulkadiroğulları'nın yardım etmesi, Osmanlı'ya saldırması. Sonucunda ise Dulkadiroğulları artık Osmanlı topraklarına katılmıştır. Aynı zamanda Anadolu Türk siyasi birliği sağlanmış oldu. Yavuz dönemi Mem- Osmanlı ile Memlük savaşlarına baktığımızda peki e, Osmanlı ile Memlük arasındaki savaşların sebepleri nelerdi? Şah İsmail ile Memlüklerin Osmanlı'ya karşı ittifak kurması, İslam birliğini kurma düşüncesi ki Şah İsmail üzerine giderkenki düşüncesiyle Memlüklerle giderken, e, sefere giderkenki düşüncesi aynıdır. İslam birliğini kurma çabaları. Fatih döneminden itibaren Memlüklerle bir sorun vardı ve anlaşmazlıklar vardı bölgede. Yavuz Sultan Selim'in baharat yolunu ele geçirme isteği. Baharat yolu Hindistan'dan başlayıp e, Mısır'a kadar devam eden ve Memlüklerin elinde olan bir yoldu. Bunun e, Yavuz tarafından ele geçirilmek istenmesi savaşın nedeni olmuştur. Mercidabık Savaşı'yla e, ilk savaş başlayacak. bin beş yüz on altı yılında yapılan Mercidabık Savaşı Yavuz Sultan Selim ile Memlüklerin e, hem komutanı hem hükümdarı olan Kansu Gavri arasında yapılacak ve Mercidabık Savaşı Suriye bölgesinde yapıldı. Osmanlı ordusu kazandı ve Suriye-Filistin bölgesi Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Savaş sırasında Kansu Gavri vefat etmiştir. Ee, Yavuz Sultan Selim durmayacak, ilerleyecek. bin beş yüz on yedi yılında Ridaniye Savaşı yapılacak. Yavuz Sultan Selim ve dönemin hükümdarı olan Tomanbay arasında yapıldı. Osmanlı ordusu kazandı. Memlük Devleti yıkılış sürecine girdi. Daha doğrusu yıkıldı. Mısır Osmanlı topraklarına katılmıştır ki Mısır'da sona eren ve Memlüklerin elinde bulunan baharat yolu Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Hicaz Osmanlı hakimiyetine girdi. Halifelik Osmanlı devletine geçmiştir ki Halife Sultan unvanını kullanan Türk İslam devletlerinden e, Osmanlı Devleti olmuştur. E, artık ilk halife olarak Yavuz Sultan Selim'i biliyoruz. Buna dikkat edin. Çünkü bazı yanılgılarınız olabiliyor. İlk halife, ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim'dir. Kutsal emanetler İstanbul'a getirilmiştir. Peygamber Efendimizin sakalı şerifleri, e, hırkası, e, ayakkabısı, ayak izleri İstanbul'a getirilip Topkapı Sarayı'nda şu an hala varlığını devam ettiriyor. Osmanlı hazinesi ağzına kadar dolmuştur ki e, Yavuz Sultan Selim mührünü asmıştır. E, Venedikler Kıbrıs için ödedikleri vergiyi Osmanlı Devleti'ne ödemeye başlamışlardır. Ee, Yavuz Sultan Selim döneminde bütün mücadeleler doğulu devletler ile yapılmış, batılı devletler ile herhangi bir mücadele olmamıştır. Yavuz dönemi batılı devletlerle mücadelenin olmadığı tek dönemdir diyoruz. sekiz yılı seksen yıl, seksen yılı sekiz yıla sığdıran padişah olarak da bilinir. Bu yayınımızda size Fatih Sultan Mehmet, ikinci Bayezid ve Yavuz Sultan Selim dönemini anlattım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.